Seçtik.
Bütün ülkeler barış ve huzur istiyor gibi görünse de Türk dünyasının üzerinde...
Türkler kurdukları bu oluşumla güç kazanıp yeniden dünyaya yargı dağıtmayı hedefliyorlar.
Yok artık. Ne devir eski devir ne de Türkler eski Türk. Bak gör, bunlar iki güne birbirine düşer.
Adamlarda yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız diye söz var oğlum. Bu psikopatlar ayrıyken bile bize kafa tutma potansiyeli taşıyorken şimdi birlik olup güç kazanmaları riskine girmemeliyiz.
Risk falan yok. Avrupa Birliği'ne giremedikleri için alternatif bir oluşum peşine düştüler o kadar.
Düşmanını çok hafife alıyorsun. Türklerin yarattığı tehlikeler yüzünden göt korkusuna yaptığımız Çin Seddi uzaydan bile görülüyorken sen burnunun ucundaki felaketi görmezden geliyorsun.
Eskiden güçlülerdi ama şimdi süt dökmüş kediye döndüler. Çalışıp üretmeye bile üşenen bir milletin kalkıp da eskisi gibi bütün dünyaya meydan okuyup savaşma ihtimali milyonda bir bile değil.
Aferin oğlum. Aynen böyle devam et. Yıllardır Doğu Türkistan'daki Türklere yaptığımız zulüm, işkence ve baskılara sesini çıkaramayan Türkler acaba siyasi çıkarlar ortadan kalkınca yine böyle sessiz mi kalacaklar? Yoksa intikam ateşiyle içimizden mi geçecekler? Hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Turan Birliği'ni kurmamız birilerine